Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugünkü deste seç konseptimiz bu akşam niyet ettiğiniz kişi, aklınızdan geçirdiğiniz kişi size neler söylemek ister, hangi mesajları iletir, niyet ettiğiniz kişiden size gelen mesajlar ve cümleler nelerdir konseptinde bir açılım olacak deste seç şeklinde. Ben bu akşam olarak niyet aldım ama tabii ki zamansız bir zamana niyetli olduğu için siz karşınıza çıktığı gün ve anda da dinleyebilirsiniz. O anda karşı tarafın içinde bulunduğu durumlarda ya da o anki psikolojisinde size söylemek ve aktarmak istediklerini duymanıza niyet ettiğim bir açılım. Tüm ilişki tipleri için uygun, eğer uyumlanabiliyorsanız tabii ki. Kırmızı ve mavi tüy arasında bir seçim yapmanızı rica edeceğim sadece sizden. Daha sonra açılıma başlayacağız. Evet, ben kırmızıyı seçenlerle hemen bir başlamak istiyorum. Bakalım niyet ettiğiniz kişi size neler söylemek ister? Kupa dörtlüsü, kupa ikilisi, para sekizlisi, adalet ve azize. Şimdi bu insan şöyle söylüyor arkadaşlar size. Eğer özellikle de siz bu kişinin sizinle bir ilişki içerisinde olmak istemediğini düşünüyorsanız, böyle hissediyorsanız ya da bu insanla ilgili sezgilerinizin çok kuvvetli olduğunu düşünüyorsanız karşı taraf da sizinle aynı fikirde. Çünkü Azize enerjisi diyor ki senin beni hissettiğini düşünüyorum ya da senin beni hissettiğini hissediyorum ve bu daha önce yaşamadığım bir durumdu. Yani daha önce belki sizin bu insanı anladığınız gibi bu insan anlaşılmamış, hissedilmemiş, görülmemiş, fark edilmemiş olabilir. Özellikle de anlaşılmak noktasında adaleti sizinle yaşadığını düşünüyor. Yani hayat içerisinde bu konuda hayatın ona adil davrandığı kişi olarak sizi nitelendiriyor olabilir bu insan. Ama şöyle bir durum var. Sen benim seninle bir ilişki içerisinde olmak istemediğimi ya da seni görmezden geldiğimi ya da belki başka şeyleri daha gözümde çekici bulduğum için seninle bir ilişki yaşamak, seninle bir oluşum içerisinde olmaya daha sıcak bakmadığımı düşünüyorsan bu durum böyle değil diyor. Bu insanın size asıl aktarmak istediği mesaj, yani bu videoyu izlemenizin asıl sebebi ve nedeni bu kişinin size bunu söylemek istemesi olabilir. Çünkü ben bir takım şeylere gerçekten kafa yoruyorum. Özellikle de aranızda bir takım çıkmazlar varsa bunları kendi kafasının içerisinde değerlendiriyor olabilir. Sizin zannettiğinizden çok daha fazla konsantre oluyor, bir şeyleri düşünüyor, tartıyor olabilir bu insan sizinle alakalı konularda. Ve seninle yüz yüze gelmek istiyorum. Eğer daha önce hiç yüz yüze gelmediyseniz bu insan sizin aslında yüz yüze olduğu bir temas içerisinde olmak istiyor.
Ya da çok uzun zamandır konuşmuyorsanız da hani mesajlaşmak, arama vesaireden ziyade daha çok aslında yüz yüze gelmeyi isteği içerisinde olduğunu da görüyorum bu kişinin. Senin birçok şeyi hak ettiğini biliyorum. Farkındayım. Bazı konularda benim farkındalıksız olduğumu düşünüyorsan da belli şeylerin farkındayım ve sandığından çok daha fazla özellikle de zihinsel anlamda efor sarf ediyorum seninle aramdaki sürece. Hatta belki en çok kafa anlamında, yani kafa yorma, kafa patlatma, bir şekilde zihninin içerisinde düşünme olarak çok fazla mesai harcıyorum diyor olabilir bu insan size. Evet, bu insan sizin tarafınızdan aslında suçlandığını düşünüyor. Sizin onu kafanızın içerisinde suçladığınızı düşünüyor. Ya da suçluyor olduğunuzu, siz bunu belli etmiş de olabilirsiniz. Bu kişiye etmemiş de olabilirsiniz. Ama ben bir suçluluk da hissediyorum zaten. Seninle alakalı hissettiğim bir suçluluk duygusu var. Belki bir fırsatı kaçırmış olabilirim. Zamanında yakalayabileceğim bir fırsatı görmezden gelmiş ya da o anda beklediğim fırsat, beklediğim zaman olmadığını düşünmüş ve gerçekten de bir şeyi kaçırmış da olabilirim seninle ilgili. Ve senin artık benden vazgeçmek istediğini hissediyorum. Her şeyi yıkıp yıkmak istediğini hissediyorum. Yani senin iç dünyanda benle ilgili böyle çalkantıların olduğunu düşünüyorum diyor bu insan. Ama seninle bir sona gelmek istemiyorum. Yani ister bir ilişkiniz olsun, ister olmasın. Bu insan sizinle bir sona gitmek istemiyor. Hiçbir zaman o bitiş çizgisine, son noktaya varmak istemediğinden bahsediyor. Bunun hem kendisine hem size bir adaletsizlik olacağını da düşünüyor olabilir aynı zamanda. Siz zaten bu insandan çok uzun bir süre vazgeçmemiş olabilirsiniz. Yani vazgeçebilecekken vazgeçmemiş olabilirsiniz. Elinizde böyle bir imkan varken, bu kişiden kolay vazgeçebileceğiniz belki bir evredeyken vazgeçmemiş olabilirsiniz açıkçası. Evet arkadaşlar, bu insan sizin sabrınıza çok güvenmiş. Yani sizin belki belli konularda sabırlı oluşunuz, sakin oluşunuz, yani azize enerjisi. Bu kişiye karşı özellikle çok fazla böyle bir tavır ilişkide ya da yaklaşımlarınızda biraz daha azize gibi bir tavır içerisinde, yaklaşım içerisine girdiyseniz bu insan sizde en çok bunu beğenmiş ve bu ona bir güven vermiş. Yani sizin biraz içe dönük halleriniz, belki sabırlı, sakin oluşunuz bu kişiye güven ve inanç vermiş aynı zamanda. Yani hayatın aslında bana adaleti gibi olduğunu düşünüyorum diyor bu insan. Ama ben hep belli şeyleri belli alışılagelmiş gibi bekledim. Yani sizin için mesela hep bir zaman fırsat kolladıysam Kendi kafasında nasıl düşünüyorsa, nasıl tasarlıyorsa hep buna uygun şekiller, fırsatlar hayattan beklemiş ve gerçekten kaçırmış olabilir. Bu insanın düşünme tarzı, yaklaşım tarzı hep aynı olmuş. Sizden önce de sizden sonra da kendini çok değiştirememiş. Bu konuda biraz kendisini de suçladığından bahsediyor karşı taraf. Hatta şu ara güncel enerjilerde birazcık kendinde bu noktaları sorguluyor olabilir niyet ettiğiniz kişi. Evet, birazcık eline yüzüne bulaştırma enerjisi var bu kişide. Ama bakın onu çok iyi anladığınızı söylüyor. Yani bu insanın sizle ilgili söylemek istediği en önemli şey sizin onu çok iyi anladığınız, hatta belki ruhsal anlamda aynı frekansa çok net birbirinize girebildiğiniz, birbirinizi de belki karşılıklı olarak da çok iyi anladığınızı bu insan düşünüyor olabilir. Bu insan sizi özlüyor. Sizinle konuştuğu, belki sohbet ettiği, belki bir araya geldiyse bu anları, yani aynı frekansa yakaladığınız anları, zamanları çok özlüyor. Eğer aranızda böyle şeyler geçtiyse ve bir şeyler olacağını seziyorum diyor. Ben seninle ilgili veya aramızdaki bu süreçle ilgili belli gelişmeler olacağını seziyorum ve hissediyorum. Evet, sen sezgileri çok güçlü bir kadınsın. Beni çok iyi hisseden ve anlayan birisin. Ama ben de bizim sürecimizle alakalı bir şeyler olabileceğini hissediyorum. Son zamanlarda böyle bir hissiyat içerisindeyim diyor. Ve sık sık aklıma geliyorsun, seni özlüyorum. Ama aynı zamanda kendi hayatımda da bir şeyler o kadar karışık ki nereden başlayacağımı, nasıl çözeceğimi bilemiyorum. Bu insan birazcık belli şeyleri zamanında halletmediği için daha sonrasında daha büyük karışıklıklar yaşayan bir kişi. Bu konuda da kendisinin farkında ve kendini de biraz suçluyor gibi gözüküyor anın enerjisinde. Evet, bu insan sana gelmeden önce halletmem gereken hala bir takım işler var. Ama elbet bunlar bitecek ve biz seninle bir bütün olacağız. Yani biz seninle bir araya geleceğiz gibi bir inanç, bir sezgi besliyor. Yani bu kişi sizin bir araya geleceğinizi hissediyor ya da gelmeniz gerektiğini düşünüyor. Çünkü adalet kartı da var. Ve size söylemek istediği şey, ben bir son istemiyorum. Ben köprüleri yakmak istemiyorum. Seninle yüz yüze aynı frekansta, aynı algıda buluştuğumuz zamanları çok özlüyorum. Ve senin beni en iyi anlayan, hissedebilen, benimle belki telepati yapabilen, içimi okuyabilen kişi olmanı çok seviyorum. Ve bundan da vazgeçmek istemiyorum. Yani bu kırmızı tüyün bu akşam size söylemek istediği aslında en net mesaj bu kişinin bu arkadaşlar. Yani bunları size aktarmak istermiş gibi gözüküyor. Hayatı biraz karışık gözüküyor. Bu çok büyük karmaşalar olacak anlamında değil. Kendisi hayatını biraz karmaşık algılıyor gibi de hissettirdi bana. Çünkü çok pratik yaklaşmıyor olabilir olaylara. Hayatındaki olayların çözümünü, basit sorunların çözümünü geciktirip daha sonra karmaşalara kendisini sürüklüyor olabilir bu kişi. Bu konularda biraz gelişim göstermesi için bu insanın biraz daha vakti ve zamanı var. Evet, şu anda hatalarının farkında ama aynı alışkanlıkları sürdürmeye birazcık eğilimli. Biraz daha zamanı var bu kişinin biraz değişim dönüşüm geçirebilmesi için. Ama sizinle bir araya geleceğine çok inanan da bir hali var aynı zamanda. Ve yakın zamanda gerçekten de aranızda bir takım gelişmeler de olabilir. Çünkü bu insanın size ilettiği mesajda sanki bir gelişme olacağını seziyorum, hissediyorum diyor. Yani bu ikimizin haricinde bir durum. Sizin ve karşı tarafın haricinde kadersel, sistemsel bir şeyler olacağını hissediyor olabilir bu kişi. Ve sana kupamı uzattığımda veya seninle belki aynı algıya, aynı bakış hizasına geldiğimde veya senin karşına geldiğimde, çıktığımda, ben sana kupamı uzattığımda senin beni görmezden gelmeni istemiyorum, yok saymanı istemiyorum dediği bir durum var. Çünkü bu kişi aranızdaki durumları gelişebilir potansiyelde görüyor. Yani emek verildiğinde, zaman ayrılabildiğinde, kafa yorulduğunda gelişim gösterebilecek bir iki insansınız ve aranızda bu tarzda, bu tipte bir ilişki tipi var. Yani sürekli aynı yerde kalacak bir ilişki tipiniz yok aslında. Gerekenler yapıldığında gelişim gösterebilecek, ileriki seviyelere taşınabilecek bir ilişki tipiniz olduğunu veya olabileceğini de düşünüyor bu insan. Zaten sizi ayrı ve özel bir yere koyduğundan bahsediyor. Daha doğrusu sen zaten özel ve farklı biri olduğun için benim seni zaten sıradan ya da herkes gibi bir yere koymam pek de mümkün olmadı, olamadı mesajını veriyor bu insan size. Kırmızı tüyü seçenler arkadaşlar. Bunları söylemek istermiş anın ya da bu akşamın enerjisinde. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Mavi tüy seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin niyet ettiğiniz kişiden hangi mesajlar gelecek? Kılıç altılısı, değnek ikilisi. Şimdi burada öncelikle kılıç altılısı enerjisiyle başladığımız için eğer uzaklaşanlar, birazcık arasında mesafe girenlerin destesi ise bu insan acaba biz ne olacağız? Uzaklaştık ama tekrar yakınlaşacak mıyız? Ben yeniden bir kupa prensi enerjisiyle aslında yakınlık istiyorum veya karşı tarafa yakınlaşabileceğim fırsatlar, olanaklar, şanslar yakalamak istiyorum. İmparator kartıyla bu süreci aslında bırakmak ya da kaybetmek ya da başarısızlık hissetmek istemiyorum veya bu süreç başarısızlıkla sonuçlansın istemiyorum ya da Eğer zaten bir başarısızlıkla sonuçlandıysa da bu insan bunu pek kabul etmek istemiyor olabilir bu desteği seçenler. Çünkü size karşı değnek şövalyesi enerjisiyle hala tutkuları ve arzuları olduğundan bahsediyor. Hala bir takım elde etmek istediği durumlar var bu kişinin sizle ilgili. Elde tutmak istediği ya da İmparator enerjisi. Burada elde tutmaktan kastımız kötü bir anlamda değil. Yani kaybetmek istememek olabilir. Sizi bir başkasına bırakmak istememek olabilir. Süreci bırakmak istememek olabilir. Yani bir şekilde iradesinde, yönetiminde olduğu bir süreç hala düşünüyor ya da bu süreci hala götüren kişi olmaya dair bir eril, bir içgüdüsel bir istek duyuyor olabilir bu insan açıkçası. Yani seninle hala bir şansımız var diyor bu kişi. Eğer bir uzaklaşmanız olduysa. Olmadıysa da bu insan hayatında belli durumlardan uzaklaşıp sizinle yeni bir dünya ya da sizinle daha farklı konseptli bir başlangıç da yapmayı düşünüyor olabilir bu arada. Eğer böyle olursa süreci daha iyi yönetebileceğini, daha iyi kontrol edebileceğini, size karşı istek, tutku ve arzularını çok daha net bir biçimde ortaya çıkartabileceğini, yani bir imparator varlığımı gösterebilirim o zaman sana karşı. Yani varlığımı, kendimi, eril gücümü ya da yapabileceklerimi sana daha çok yansıtabildiğim bir süreç aslında yaşatmak istiyorum. Yani aslında ben sana bir şeyler yaşatmak istiyorum diyen bir insan var burada arkadaşlar. Mavi tüyü seçenlerde. Seninle ilgili ihtimallerimiz ve şanslarımız var. Bir takım ihtimaller ve şanslar görüyorum kendi kafamda. Ve bir takım fırsatlar da hala elde etmek istiyorum. Ve sana kendimi yaşatmak ve yansıtmak, kim olduğumu sana göstermek istiyorum. Böyle bir cümle geliyor bu kişiden size. Bu cümle şimdi sizin için ne ifade ediyor bilemiyorum. Bazılarınız için birazcık baskın, egoyla söylenmiş bir cümle de olabilir. Ya da gerçekten size kendini ispat etme ihtiyacı içerisinde yanıp tutuşan bir partneriniz de olabilir. Burayı biraz size bırakıyorum ama sana kendimi ispat etmek ya da sana kendimi göstermek istiyorum gibi bir cümle var bu kişinin size söylemek istediklerinde. Evet, siz bu insanı aslında daha tam tanıyamamışsınız veya bu insan size çok fazla onu tanıma şansı vermemiş. Burada çok uzun yıllardır tanıyor olabilirsiniz yani bu kişinin huyunu, karakterini ama belki yapabileceklerini, ikili ilişkilerdeki kendi eril maskülen tavrını, kendi karakteristik özelliklerini çok iyi yansıtamamış gibi gözüküyor bu insan ve kesinlikle bir takım ataklara geçme isteği içerisinde. Hani sizin bu insandan olmaz diyeceğiniz ya da işte bunu yapamaz, işte şöyle bir harekette bulunamaz, bunu gerçekleştiremez dediğiniz şeyleri gerçekleştirmek istiyor aslında bu insan veya bunları gerçekleştirebileceğini size göstermek isteyen bir karşı taraf var. Yani size söylemek istediği ben zannettiğin kişi değilim ya da ben yapamayacağımı zannettiğin şeyleri aslında yapabilirim. Belki kendisini kendine ispat etmek istiyor, belki size ispat etmek istiyor. Burada böyle bir enerji gelmiş açıkçası.
Değişik bir enerji var ikinci destede. Bu insan sizi kesinlikle istiyor arkadaşlarım. Onu söyleyebilirim. Kesinlikle istiyor ama bu insanda şöyle bir sorun var. Bu insan bir aile büyüğü, bir aile babasıysa, kendi hayatında gerçekten bir imparatorsa, yönettiği, idare ettiği ya da yönetiminde olduğu ya da sorumluluğunda olduğu insanlar varsa bu kişi o insanlara karşı bunları yapabiliyorken, yani o yönetim gücünü sorumluluk alma olarak olabilir, hayatlarını yönetmek, idame ettirmek, gidişata yön vermek şeklinde olabilir. Yani bir erkek rolü üstlenebiliyorken size bu yanlarını çok kanıtlayamıyor olmasına canı sıkılan biri var gibi gözüküyor burada. Ve sizin de bir bir olma isteği, aslında birleşme isteği var ama bu kişinin atasal karmaları da olabilir. Yani ailede erkek eril figürlerden gelen rol modellerde bir sıkıntı olabilir. Bu kişinin ya dediğim gibi hayatında belki böyle bir üstlendiği görev var ve size ilişkisinde, bu ikili ilişkisinin içerisindeki kendi cinsiyetinin özelliklerini ise çok yansıtamıyor olabilir. Bunlarla alakalı gerçekten içinde aslında birikmiş bir enerji olan bir karşı taraf var. Size en çok bunları ifade etmek istiyor gibi gözüküyor. Evet, bu insan sizden uzaklaşan biriyse dediğim gibi size geri dönüyor. Şu anda aklen, duygu olarak belki ruhsal olarak size bir geri dönme, yaklaşma enerjisi içerisinde. Ben senin etrafında olmaktan aslında mutluluk duyuyorum veya senden uzak olduğumda mutlu olmuyorum. Bu insan size bu akşam aslında bunu söylemek istermiş. Yani tüm bu anlattıklarının özetinde sizin etrafınızda olmaktan mutluluk duyduğunu söylemek istiyor bu kişi. Yani söylemesi gereken asıl kelime aslında bu. Ve zannettiğinden çok daha derin düşünen biriyim veya zannettiğinden çok daha fazla derin düşünceler içerisinde olan bir insanım. Aslında sen bana kendini yansıtıyorsun belki de, ya da daha doğrusu sen belki bana beni yansıtıyorsun. Ben de sana kendinde olan bir şeyleri yansıtıyor olabilirim diyor bu insan. Bu insan sizin zannettiğinizden gerçekten daha derinlikli düşünüyor olabilir. Göz kendisini gösterdiği kadar yüzeysel bakmıyor olabilir bir takım şeylere. Özellikle siz bu kişiyi egolu buluyorsanız ya da hiç yani bir eril vasıf gösteremeyen biri gibi tam tersi çok düşük bir hani eril enerjisini çok düşük buluyorsanız, iki uçta bir ihtimal var burada. Ya çok yüksek buluyorsunuz ya çok düşük buluyorsunuz. Ama burada beni gördüğün, beni tanımadığın şeyde ben biraz sana seni yansıtıyorum belki de diyor. Ya da birbirimize belki de geçmiş karmalarımızı yansıtıyoruz. Yani birbirimize bir şeyleri yansıttığımızı düşünüyorum. O yüzden birbirimizi aslında yargılamamalıyız. Ben de seni, sen de beni, bir şeyleri daha çok anlamaya, idrak etmeye çalışmalıyız. Bu insan şu anda biraz daha bunları belki anladığı, farkına vardığı süreçlerde olabilir anın enerjisinde.
Bu insan sizinle iyileşebiliyor sanki. Bunu fark etmiş. Evet, sen benim uğurlu yolumsun diyor. Yani bu kişiye göre aslında sevgi, şans, mutluluk, iyileşme, değişim, yani iyi olabilecek, ona iyi gelebilecek tüm şeyler aslında sizde toplanmış. O yüzden de bu insan sizden zaten ya uzaklaşamıyor ya da uzaklaştığında bile geri dönmek istiyor. Ki şu aralarda da biraz daha size yakın olma, geri dönme enerjileri içerisinde. Eğer uzaklaşmadı zaten diyorsanız daha yakın olmak istiyor olabilir. Çünkü burada bir değnek şövalyesi var. Yani aslında içinden gelen çok daha fazla yakın olmak olabilir bu kişide. Size biraz aslında bu kişinin itiraf etmek istediği şeyler var. Ben bu insanın gerçekten biraz kendisinde suçu olmayarak belli blokajları olduğunu, belli öğretilmişlikleri olduğunu düşünüyorum. Bu kişi istemeyerek kendini çok iyi aslında yansıtamayan bir insan. Kendi içinde belli potansiyelleri var. Ama bunları nasıl açığa çıkartacağı konusunda daha önce hayatında hiçbir büyüğünden, bir kişiden yardım almamış, alamamış olabilir gerçekten de. Yani bazı konular evet belki gerçekten ego yapıyor olabilir. Bu kişiye kızdığınız noktalar olabilir, yargıladığınız noktalar olabilir ama bazı noktalarda da bu insan gerçekten de kendi içinde yapabilirliğini, potansiyelini nasıl yansıtabileceğini bilmiyor. Yani kendi içinde de sıkışmış, kendini yansıtmakta, kendini ortaya koymakta sıkışmış yanları var. Ama bu konularda değişim gösterebilecek biri gibi de gözüküyor aynı zamanda. Ve bu kişi zaten sizin varlığınızla değişebileceğini aslında içinde bir yerlerde inanıyor. Ya kalbin derinliklerinde ya bilinçaltının köşelerinde bu insan sizinle değişebileceğine inanan bir kişi. O yüzden de belki sizden aslında uzaklaşamıyor olabilir. Evet, bu kişinin size iletmek istediği mesaj, ben de gördüklerini bir de farklı bir gözle bak. Çünkü ben sende gördüklerime ya da süreçte kendimce gördüğümü zannettiğim şeylere çok daha farklı açılardan bakmaya başladım. Belki kendimi sende belli noktalarda bulmuş, görmüş olabilirim. Ve sana tekrardan geri dönme enerjileri veya daha yakın olma istek ve enerjileri içerisindeyim. Bu tarz istekler içerisinde olduğunun mesajını bu insan size vermek istermiş. Sizinle kendisini daha bir hissediyor olabilir veya sizinle daha bir olabilir bir hissiyat alıyor olabilir bu insan. Süreci biraz daha yükseltmek, harekete geçirmek, sürecin nabzını biraz daha yükseltmek istiyor. Ya bu insan aslında sizle ilgili gerçekten birçok isteğe sahip. Ve kolay kolay da belli amaçlarına, belli isteklerine ulaşmadan da kolay kolay aslında bırakabilecek bir enerjide gözükmüyor. Bu kişinin dışarıdan çizdiği tavırla içerideki durumlarını birazcık ayırt etmeniz gerekiyor gibi gözüküyor açıkçası. Çünkü bu insan şöyle söylüyor. Yani sen aslında çok daha dikkatli bakarsan benim içimdekileri görebilirsin veya benim içimdeki asıl kişiyi görebilirsin. Dışarıda yansıttığım, dışarıya çizdiğim tavır, her zamanki kimliğim, yani büründüğüm kimliğim haricindekileri sen aslında görebilirsin. Özellikle de bu kişinin yüz ifadesi, size bakışları, Bazen sert gözüken belki tavırlarının ardını sizin aslında görebileceğinizi söylüyor bu insan. Belki de görmenizi istiyor. Belki de içten içe bu insan zaten sizin onun içindeki gerçek kendisini görmenizi, keşfetmenizi, hatta onu oradan çıkartmanızı istiyor. Sizden yardım bile istiyor olabilir bu insan. İçsel. İçsel çocuğu bu insanı sizden bir yardım da istiyor olabilir arkadaşlar. Böyle enerjiler var. Mavi tüyü seçenlerde. Ama size söylemek istediği şey de bunlar daha çok enerjisinde olanlardı. Size söylemek istediği bir şeylere biraz daha farklı gözle bak. Bu kişiyi o kadar da fazla yargılamamanız, belli konularda anlamanızı istiyor ve bekliyor olabilir. Ve aynı zamanda da sana tekrardan yakın olmak veya yaklaşmak istiyorum veya aslında içim sana karşı çok fazla yakın olma istekleri içerisinde. Bunu size söylemek ya da aktarmak, iletmek istermiş. Mavi tüyü seçenlerin mesajları bu şekilde oldu. Umarım sizler için faydalı olur dinlediğinizde. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.